Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda iki tane korku oyunu arkadaşlar. Duymadınız. İki tane korku oyunu oynayacağız. Tek videoda iki tane korku oyunu arkadaşlar sığdıracağım inşallah. Evet, like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Abone like atıp desteklerseniz emek veriyoruz. Arkadaşlar bu korku oyunu ismi room 666 arkadaşlar. İkinci korku oyunu Train 666 olacak arkadaşlar. İsmi biraz aynı ama oyun farklı. Adı aynı. Saat aynı. Adı farklı sadece. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Abone atıp destek verirsiniz. Başlıyoruz. Başladım arkadaşlar. Veya pardon, reklam çıkabiliyor bak. Reklam çıkabiliyor. Evet, başlayalım bakalım. Evet, açıldı. Yallah bismillah. Evet, ilk konumuza başlayalım bakalım. Şu an oteldeyiz değil mi? Oteldeyiz. Otelde şu an kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Evet, işte burası lobi arkadaşlar. Bu otelin girişi zaten biliyorsunuz. Otelin lobisi zaten. Burada bir resepsiyon kız var. Bir parça kayıp galiba. Oo. Bunun devamı nerede acaba? Onun devamı yok. Selamünaleyküm. Bundan zaten gelmiştim. Kapı kilitlemişler. Hadi buradan gelmiştim. Selamünaleyküm. Bir dakika, bu ne? Abi saat durmuş galiba ya. Abi bu da niye açılmıyor? Dur bakalım. Asansör yok galiba lan. Neden doğması lazım bu asansör? Selamünaleyküm. Anası burada bir sürü oda falan var arkadaşlar. Bizim odamız ismi 666 olması lazım. Her katta oda numarası yazıyor zaten. 3, 4, 5, 6 odası arkadaşlar. Tam burada kaç tane oda var? Bu katta şu an 10 tane oda var değil mi? Bu katta şu an 10 tane oda var. Bu katı saymayalım. 10 tane oda var. Oda çoğu girilmiyor. Yani burada açık bir şey var. Sakın bir şey çıkmasın bak. Jumpscare çıkmasın istemiyorum. Selamünaleyküm. Yani bu galiba temizlik deposu galiba düşünüyorum da. Aa, burada bir şey var. Allah Allah. Ayna mı bu? Ayna mı lan? Allah, buraya bakıyor.
Allah Allah. Answer. Sanki içinde bir şey varmış gibi. Baksana. Bak ne kadar büyük. Baksana şuraya geçilmiyor. Çok büyük sanki. Aslında bak kutu buraya demiş. Aslında böyle kadar da. Sanki şimdi içinde kapı varmış gibi bak. Geçmiyor lan. İçinde bir şey varmış gibi sanki. Niye geçmiyor? Tuhaf. Aa, işte böyle otelde kalmak ister miydiniz acaba lan? Gecenin köründe bu otele geliyorsunuz. Gecenin köründe otelde kimse yok arkadaşlar. Tek biz varız herhalde. Vallahi bir şey çıkmış karşımıza. İnşallah oyunu bitiririm arkadaşlar. Valla. 3 dakika video attık. Ama hızlı koşmuyor herhalde. Niye böyle yavaş gidiyor lan? Ha, şimdi bu sadece ikinci kat olması lazım. Evet bak devam ediyor bak. 10'dan 11 oldu bak. 11. 12'de gidiyor arkadaşlar. Bizim odamız şu an 666 oldu. O oda galiba var mı lan? Arkadaşlar 15 kapı gittim bak. 16 kapı gittim. Oda var mı acaba? Oda yok gibi lan. Allah Allah, oda yok mu acaba lan? Abi nasıl olacak böyle? Aa bu da aynı yer. Aa bu da nereye bakıyor? Selamünaleyküm. Bu da aynı yer. Anası o oda nasıl bulacağım lan? Her katta valla 20 kapı var baksana. 20 kapı gidiyor. 19 kapı gidiyor. O oda nerede var ki? 660 oda yok. Vallahi yok arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa. Işıklar söndü. Ay elektrik yok lan. El feneri yok bende. Bu kadar ışık ne söndü lan? Orada bir şey mi var? Arkadaşlar bende el feneri yok ki. Bir dakika lan orada bir şey mi var sanki? Arkadaşlar orada bir gölge falan görüyorum ama. Arkadaşlar ben el feneri yok. El feneri olsa net göreceğim de. Arkadaşlar göremiyorum lan. Bu kadar ışık söndü. Bir dakika lan. Orada ama da 20 kapı olması lazım. Bir dakika. Selamünaleyküm. Abi şalter attı galiba. Şalter atmış oldular herhalde şimdi. Bu şalteri kim söndürdü lan? Tamam. İkinci katın şalteri sönmüş. Evet. Resepsiyon kızlarını bekliyor galiba. Müşteri yok galiba şu an. Tek ben varım herhalde. Tek ben varım abi. Müşteri yok galiba şu an. Şu an otelde tek ben varım. Yukarı çıkalım bakalım. Amacım galiba kat 2'ye çıkmak düşünüyorum da. Evet, kat 2 galiba.
Bu katın şalter attı. Niye oldu bilmiyorum. Bak 11 12, 12 11, 13 14, 15, 16 yok. Hadi. 666 oda. Arkadaşlar bu odanın normalde 16 olması lazım değil mi? Bu kapıyı ne etmemişler? Bak kan izleri falan var yani. Girilmiyor. Evet 17 18 var. 19 20 var. 16 yok arkadaşlar. 16 oda neden yok bilmiyorum. O 16 oda yani de şey oldu. Kapandı galiba. Yani öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Ya da bu kapı normalde yoktu. Yine eklemişler. Dur, ben bizim şimdi ne yaptım ben anlatayım herhalde. Dur, üst katta falan çıkalım mı? Üst katta bir şey var mı acaba? Bunun bir üst katı daha var. Ha, dur. Üst kata bakalım mı? Aa, işte bu son kat galiba. Burası son kat. Son katta bak 21-22 gidiyor. Normalde arkadaşlar bu otel 30 oda 3 katlı. 3 katlı 30 oda arkadaşlar. Bu normalde 660 oda yok. Öyle bir oda yok arkadaşlar. Öyle bir oda zaten yok ha. Bak görüyorsunuz. Normalde 30 oda var. 3 katlı bina yani. Ne? Aa, kağıdın devamını buldum. Kağıdın devamı. Bir dakika ne diyor? Dur arkadaşlar. Şu an odanın anahtarını bulmam lazım da odanın anahtarını nasıl bulacağız? Bunu bulsam da iyi olacak bak. Ben her oda zaten girmiyor. Bakın. Her oda zaten girmiyorsa tek oda giriyor arkadaşlar. Yani oyun ismi zaten 660 oda oluyor. Ama saçma değil bak. Bir şey söyleyeceğim. 3 katlı oda, 3 katlı bina arkadaşlar. Bir bina düşünün. 3 katlı bina 30 oda var. 30 odadan bir kapı 666. Saçma yapmışlar. Yani 660 oda desem 10 katlı bina olur. Yok 30 katlı 40 katlı bina olur artık. Dur. Aşağı inelim arkadaşlar. Anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı nasıl bulacağım abi bana? Anahtarı bulmamız lazım abi. Anahtar nerede? Haydi. Burada kan yok da arkadaşlar. Ne böyle? Kan izi buraya gidiyor. Aa, kadın gitmiş lan.
Kadın nereye gitti? Ana kadın yok. Kadını gebertmişler burada. Kadını katletmişler. Arkadaşlar kadın nereye gitti? Hadi. Bunlar kadın nerede? Bir bakalım. Belki bu katta mı acaba? Kadını biri öldürmüş olması lazım. Ortada bir şey var hala. Dur bakalım. Ana kadın nerede şimdi? Anahtar bulmam lazım. Anahtar nerede? Dur bakalım. Anahtar bulmam lazım arkadaşlar. Dur. Anahtar nerede? Aa. Kadını öldürmüşler. Hadi. Anahtar da burada. Aa. Anahtarı aldım galiba. Kadını kim öldürdü lan? Allah Allah. Şimdi bir şey var lan burada. Odada bir şey var galiba. Bir şey var. Kadını biri niye öyle gömüş, öldürsün ki? Dur bakalım. Şimdi odayı bulacağız. Bir de yavaş gidiyor aşağı bakın ya. Çok yavaş gidiyor bak. Hızlı koşamıyor bak. Shift'e basıyorum bak. Shift'e basıyorum aslında. Koşmuyor abi ne lan? Hata verdi galiba. Aslında bir de sıkıntı var. Hızlı koşmuyor. Ya böyle yavaş gidiyor. Dur bakalım arkadaşlar. Odamız galiba burasıydı. Gelin bakalım arkadaşlar. 10 dakikamız bile oldu şu an. 10 dakikamız oldu. Evet. Odamız şurası arkadaşlar. Bu odaya girdim bakalım. Odada bize ne bekliyor? Evet. Odamız burası. Kapıya geldik bakalım. Hazır mıyız? Kapımıza geldik. Bismillah bakalım. Odada şu an kırmızı odaya gösteriyor. Açıyoruz. Bismillah. Girdik. Odaya girdim. Ne oluyor acaba? Bir şey oluyor lan. Ne oluyor? Ay pardon. Nereden çıkabiliyor? Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ha, şimdi neredeyim yani? VR'm. Ne diye? Neredeyim acaba? Ha, şu odamız falan burası arkadaşlar. Odamıza girdik bakalım. Orada bir adam yatıyor lan. Selamünaleyküm. Arkadaşlar odamız çok dağınık değil mi? Odaya bir gel dağınık bırakmışlar. Şu an şu sahası benim adam olması lazım herhalde de. Adam ne dağınık? Dur lan telefon var galiba. Aa burada 303 yazıyor. Dur bir dakika lan. 666. Bilgisayarda ne yazıyor lan? 303 yazıyor lan burada. Allah Allah. Arkadaşlar. Allah Allah. 303 oda diyor şimdi. Selamünaleyküm.
Tabii gitar konmuş ya da. Ne yapacağız abi? Gitar mı çalacağız? Ne oldu lan? Haydi bismillah. Şurada bir şey oluyor. Ne bir manken mi bu? Aa. Adam var galiba. Bunu öldürmüşler. Bunu da öldürmüşler. Dur bir dakika arkadaşlar. Burada bir şey yapmamız lazım galiba lan. No, o da dağılmış. Evet galiba şu odayı düzeltmemiz lazım. Odayı da yapmış adamlar ya. Kim o? Şimdi telefon mu çalıyor? Lan telefon çalıyor lan. Hı. Kim o? Ha. Dışarı çıkamıyoruz. Selamünaleyküm. Haydi. Nefes söndü. Kim bu lan? No. Nasıl? Kim var içeride? Kapıyı açayım mı? Açayım kapıyı. Korkuyor mu? Korkuyoruz. Korkuyoruz. Kim var acaba dışarıda? Açıyoruz. Bismillah. Manken mi kondu kaldım? <laughs> Manken mi vurmuş? Aa dur bir dakika lan. Şuradaki aynı adam mı? Yok artık. Şuradaki yatan o mu acaba? Aa, aynısı lan. Anlaşır. Aynı adam. Mankeni hali. Abi ne oluyor burada bilmiyorum. Anlaşılır. Gizemli yere buluşalım şimdi. Anlaşılır. Karşıma bir şey kondu şu an. Şu yanına geçemiyorum galiba da. Dur bir dakika. Bunun bug'ı da vardı da aslında da. Geçemiyor. Tam karşıya manken konmuş. Dur kapıyı kapatayım lan. Kapıyı da kapatmıyor aslında. Kapıyı kapatamıyorum. Abi ne yapmam lazım acaba lan? Aa dur şunu açmam lazım herhalde. Bunda ne var? Aa. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Haydi ne oldu şimdi lan? Oyun sonu gördü. Dur bir dakika. O biz miydik? Yok artık biz değildik ya. Bizimin eski resim miydi? Neydi anlamadım arkadaşlar. Bunu anlayan varsa yazabilirsiniz. Anası oyunu pek anlamadık değil mi? Oyunu anlayan var mı? Oyunu pek anlamadım. Oyun sonu böyle arkadaşlar. Revolution'a bak. Revolution'u yazıyor evet.
Oyun bitti arkadaşlar. Oyunu anlayan varsa yazabilirsiniz bak. Oyunu pek anlamadım. Oyunu yapan vallahi yapmış ama daha güzel değildi. Orada yatan adam vardı arkadaşlar. Gördük. Karşıma çıkan da kapıyı açtım. Karşıma çıkan bir adam vardı arkadaşlar. Aynı adam. Arkadaşlar gördünüz. O biz miydik bilmiyorum arkadaşlar. Odanın galiba gizemli yerleri keşfettik galiba sayılır arkadaşlar. Öyle bir şey oldu galiba. İlk oyun bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci oyuna devam edeceğiz. İkinci oyunumuz şu an. İkinci oyunumuz bu arkadaşlar. Train 666 oldu. Tren 66 diyorum. Tren 66 arkadaşlar. O da bitti. Şimdi arkadaşlar trende kaçmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar tren 666 arkadaşlar. Aynı bak. 666 aynı aslında. Ama oyun farklı aslında arkadaşlar. 666 aynı. Room 666 bitti. Tren 66 arkadaşlar. Bununla 667 niye simgesi acaba ya? Oyun aynı aslında ama 667 farklı sadece. Oyun aynı. Bak arkadaşlar. Bu da tren oyunu aslında. Trende kaçış oyunu. Diğeri odada kaçtık. Diğeri de trende kaçış. Hadi bakalım. İyi seyirler. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Devam istiyorsanız like atın yani. Evet. Ses kısmam lazım arkadaşlar. Ses kısmamız lazım. Çok ses çıkıyor. Evet bu da arkadaşlar trende kaçış oyunu aslında. Diğeri de otelden kaçış oyunuydu. Oyunu aynı yapmış adamlar. Ama çok fazla şey var. 666 var. Evet geldim galiba trene. Selamünaleyküm. Abi trenimiz geldi şu an. Hadi bismillah. Abi ne durak acaba ya? Bu durağın ismi ne acaba? Bu durağın ismini çok merak ediyorum aslında da. Dur bu da ne gösteriyor acaba lan? Ne diyor? Ama yukarı çıkmıyor. Neden acaba? Çok merak ettim artık. Bunda ama ne? Çok merak ettim. Bu insan bir durak ismini koyar. Evet arkadaşlar şu an trenimiz şu. Değil mi? Şu an kaç vagonlu? Bir vagonlu arkadaşlar. Bir vagonlu kaç kapısı? 4 kapısı var. Değil mi? Bir vagonlu tren. Arkadaşlar düşünün. Şu an bu trenden arkadaşlar kaçmaya çalışacağız. Buradan kaçabilecek miyiz? Hazırım bak. 660 tren arkadaşlar. Çok saçma değil mi? Öyle bir isim olmaz aslında. 666 trene öyle bir isim olmaz. Bak burada da gitmiyor. Arkadaşlar. Tek istasyonda tek ben varım bak. Fark ettiniz mi? Tek istasyonda tek ben varım. Bak kimse yok bak. Tek ben varım arkadaşlar. Sanki karşıma çıkmış gibi. Sanki karşıma biri varmış gibi sanki. Aşağı giriyoruz. Allah bismillah. Girelim. Haydi kapı kapandı şu an ha. <laughs> Evet, şu an tren gidiyor galiba. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar, tren şu an gidiyor değil mi? Allah gidiyor lan. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an başladım. Şu an bir şey çıkmadı karşıma. Aşkım sunuyor lan. Bir dakika lan, bir şey mi olacak acaba? Çok korkuyorum. Bir şey mi olacak? Selamünaleyküm. Bir dakika lan, bir şey olmadı şu an ha. Aa, kapı gitmiş. Aa. Bir yaratık var burada. Yaratık var lan. Kayboldu. Haydi. Anlaştık, biz kaç vagon gittik? Bir vagon var mıydı? Aslında bayağı vagon gittik lan. Bayağı vagon gittik. Bursa, Bursa aynı. Burası değişmemiş de. Yaratık var galiba. Selamünaleyküm. Bir dakika lan. Karşıma bir şey çıkmadı ama henüz. Şu an devam ediyorum. Kapı kapandı. Ne oluyor lan? Ama bir şey oluyor. Burada bir şey var galiba. Yaratık var galiba şunun. Kaçayım ben. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Haydi bismillah. Kapı açıldı, tamam. Bunda bir şey var ya. Aa, her şey boştu lan. Aa, ne oluyor lan? Haydi bismillah. Biri geliyor lan. Rüzgar bir şey var herhalde. Rüzgar sesi geliyor. Ne oluyor lan? Abi sesler falan geliyor herhalde. Ne? Sesler nereden geliyor? Ama onlar kendileri yok. Ses geliyor lan. Abi tren yavaşladı. Aa, ne oluyor lan? Trende bir şey oluyor. Sen korkuyorum ha. Selamünaleyküm. Abi biz kaç vagon gittik ya? Abi elektrik de söndü. Abi bir şey oluyor. Elektrik söndü. Kaç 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 kaç. Biri geliyor. Aa, bir şey oluyor lan. Abi bir şey değişti. Abi tren ne böyle? Her taraf pislendi. Abi ne oldu? Tren değişmeye başladı abicim ya. Tren değişmeye başladı abim. Kaç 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 kaç. Biri geliyor.
Abi ne oluyor lan? Kaç kaç. Hadi. Gölgeli bir yere geldim herhalde. Bunlar gölge. Bunlar galiba önceden yaşamışlar. Dur bir dakika, sesle çıkarma buymuş. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar adam içinden geçebiliyor muyuz? Adam içinden geçti. Adam içinden geçtim arkadaşlar. Bakın. Ruhun içinden geçtim lan. Ama ne oluyor? Tren kazası gösteriyor şu an. Dur bir dakika. Galiba tren kaza olacakmış. Onu gösterdi bize. Selamünaleyküm. Ama vagon bitmiyor lan. Kaç vagon gittiğimizi bilmiyorum. Aa. Tren yanıyor. Haydi bismillah. Ne gitti? Oyunu bitiriyorum ya. Dur bir dakika, tren yolu çıkmış lan. Oyunu bitireyim. Saydan var ya. Az kişi. Ama tren kaza yapıyor. Evet, galiba kaza yaptık. Ya Allah bismillah. Haydi tavanda biri var. Haydi tren kaza yapmış. Ne abi, oyun oynuyoruz. Evet, oyun da bitti arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Devam istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun sonunu gördüm. Like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın.